Merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda DM'den ve yorumlardan çok fazla mesaj aldım. B1 İngilizce sınavı için net, gerçek sınav mantığıyla bir video hazırlar mısın diye. Siz istediniz, ben de hazırladım. 7 Ocak 2026 sabahı saat 8'de kanalda çok net, çok pratik bir video yayında olacak. Bu videoda sınav merkezine gitmeden önce neler hazırlaman gerektiğini, sınav günü içeride seni tam olarak nelerin beklediğini, en kolay topik olan My Family konusunu ve gerçek sorular, geçen cevapları adım adım anlatıyor olacağım. Ezber yok, süslü İngilizce yok. Tamamen B1 seviyesine uygun gerçek sınav mantığıyla. Eğer takılırsam ne diyeceğim, heyecan yaparsam ne olur diye düşünüyorsan bu video tam sana göre. 7 Ocak 2026 saat 8'de Londra'dan Sevgiler kanalında bildirimleri açmayı unutma. Çünkü bu video sizin isteklerinizle hazırlandı ve sınava giren birçok kişiye gerçekten nefes aldıracak. Görüşürüz, hoşça kalın. Londra'dan sevgilerle.